Gir.
Komutanım bir gelebilir misiniz? Bilgisayarda bir şey buldum.
Hemen geliyorum.
Komutanım şu videoyu böyle bir mekan var.
Hmm.
Buraya bir baksak mı? Kuru kafalar falan varmış. Yorumlardan okudum.
Tamam o zaman. Silahları hazırlayın. Gidiyoruz.
Tamam. Siz tek gitseniz bir sıkıntı çıkar mı komutanım? Ben burada işlerim var benim.
Hmm.
Tek başına gitseniz.
Tek başıma gitsem sanki hiçbir sıkıntı çıkmaz gibi gözüküyor. Tamam, ben tek gidiyorum. Ama benim yanıma bir telsiz verin.
Tamam.
Ne olur ne olmaz.
Tamam. Komutanım rahat mısınız?
Evet asker. Rahatım.
Yolculuk nasıl gidiyor? Oraya yiyecek, içecek tüm erzağınızı koyduk.
Şu anda şu anda iyiyim.
Silahlarınızı.
Gene bildiğin için sağ ol asker. Yaklaşmamıza ne kadar kaldı?
Komutanım hesaplıyoruz bir dakika. beş kilometre kaldı komutanım.
Tamam, ben en azından kamerayı alayım.
Aynen komutanım, oradaki bilgileri general istiyor.
Tamam.
Ona bir hatırlatma yapayım.
Galiba yaklaşmam az kaldı.
Komutanım iki kilometre.
Tamam.
bir kilometre.
Heyecanlanıyorum.
Koşuyor, koşuyor.
Ses gitti. Ses, ses.
Komutanım.
Evet, kı- kırmızı ışık. Ne oluyor? Hayır. Hayır, ne oluyor? Hayır. Videoyu başlatmam lazım.
Ka kamu
Yenemedim. Sesin gitti asker.
kamu
Hayır.
komutanım
Düşüyoruz. Ah. Başım çok ağrıyor.
komutanım
Asker sesin çok kısık geliyor. Asker beni duyuyor mu?
komutanım yardım ekipleri yolda.
Tamam. Bunların hepsi video çekmem lazım. Hepsi bir kanıt olarak insanlığa göstermem lazım. Kapıyı açmam lazım. Aa, silahım M dört. Eh. Şarjör. Ah. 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 Yağmur yağıyor, üstüm ıslanıyor. Ah. Birileri buraya gelmiş. Hem de arabasıyla. Burada bir kapı var. Ama haritadan baktığıma göre arkada da mezarlık vardı. Oraya da gitmem lazım. Bu ses de neyin nesiydi?
Burada bir inşaat yarım kalmış. Demir parmakla. O da ne? O da neyin nesiydi? Bu da pederler ölmüş. İnsanlar ölmüş. Burası mezarlık. Burada bir oda ama hiç açmakla uğraşamayacağım. Aman Allah'ım, bu içerisi de ne olmuş böyle? Her taraf harabeye dönmüş. Kapı da açık. Burası ne olmuş böyle? Her yerde sarmaşık. Yarasalar uçuyor. Kapı var burada. Bunu açmam lazım. Hayır! Aa!